Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Ben Selda Ateş. Bugün sizlere çok etkili ve çok güzel bir tarif vermeye geldim arkadaşlar. Bu tarifin özellikleri göbek yağlarınızdan, bel yağlarınızdan, karın, bel çevresi, kol çevresi, sırt yağlarınızdan, basen ve popo yağlarınızdan ciddi derecede kısa sürede kurtulacağınız çok güzel bir tarif vereceğim arkadaşlar. Tarif gerçekten mucizevi bir şey. Yapılışı çok basit. Sizin sadece birkaç dakikanızı alacak. Ancak etkileri gördüğünüz bütün kürlerin en üst seviyesinde arkadaşlar. Gerçekten çok etkili. Malzeme olarak da çok basit malzemelerimiz var. Hemen malzemelerimi geçeceğim. Arkadaşlar şöyle 3 yemek kaşığı kadar yoğurt kullanacağız. Yoğurt yarım yağlı yoğurt olursa çok güzel olur arkadaşlar. Varsa evinizde lütfen yarım yağlı yoğurt kullanın. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar dolu dolu yoğurt kullanacağız. Evet. Bunun yanı sıra biliyorsunuz yoğurt çok fazla tok tutucu etkisi var. Şöyle çok güzel nane kullanacağız arkadaşlar. Bu naneyi biz kendimiz yaptık annemle birlikte. Hem tazecik hem de çok lezzetli kokuyor. Nane gerçekten çok güzel bir şekilde yağ yakımı sağlıyor. Metabolizmayı çok güzel hızlandırıp ödem atma etkisine sahip. Şu şekilde bir çay kaşığı kadar nane katacağız arkadaşlar. Bunun yanı sıra zencefilimiz var. Zencefil biliyorsunuz ki son zamanlarda çok popüler oldu. Hemen hemen her videonun içerisinde de hemen böyle bir videonun arasına sıkışıyor ve hemen hemen her kürde maalesef ki var. Tadını çok sevmeyenler var. O yüzden kullanmak zorunda değilsiniz. Kullanırsanız etkisi maksimum olacaktır arkadaşlar. Zencefil de yağ yakımı açısından çok fazla etkili olduğu için hemen bir çay kaşığı kadar zencefil ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunun yanı sıra kekik. Kekik de biliyorsunuz hem çok faydalı hem çok vitamini hem de yağ yakımına ve ödem atmaya çok etkili bir tarif. Kekik aynı zamanda sizin bölgesel yağlarınızdan kurtulmaya en verimli, en etkili bir bitki arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı. Kokusu da çok lezzetli. Hatta her yemeğinize, hatta mangallarınızda bile mutlaka kekiki kullanın arkadaşlar. Baharat kullandığınız zaman inanın bana şunu da fark edeceksiniz. Daha az yemek yediğinizi ve daha çok tokluk hissettiğinizi fark edeceksiniz. Hemen bir çay kaşığı kadar kekik katacağız arkadaşlar. Evet, şimdi bunun yanı sıra da pul biberimiz var. Biliyorsunuz pul biber de çok fazla yağ yakımı sağlıyor. Hatta pul biberi yediğiniz zaman zaten boğazınızla birlikte bütün yağlarınız ciddi derecede yanmaya başlıyor. Ben pul biberi çok severim. Her yemeğime de kullanırım. Siz de her yemeğinize kullanmaya çalışın arkadaşlar. Hemen şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber kattık. İsterseniz bunun yanına biber de katabilir, limon da sıkabilirsiniz. Ben limon sıkmayacağım bu sefer. İsterseniz sıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu Nasıl yapıyorsunuz? Her akşam yatmadan yarım saat önce arkadaşlar bunu afiyetle tüketeceksiniz. Peki bunu tükettikten sonra ne olacak? Sabah uyandığınızda mutlaka mutlaka en az eksi 500 gram eksi göreceksiniz. Hem sizi çok tok tutacak, sabaha kadar yağ yakımınızı hızlandıracak. Bunu hemen hemen her akşam tüketebilirsiniz. Ancak herhangi bir rahatsızlığı olanlar, hamile olanlar, çocuk emzirenler lütfen öncelikle doktorlarına danışarak bunu kullansınlar arkadaşlar. Kanalın içerisinde biliyorsunuz birçok egzersiz videoları, diyet videoları, diyet tarifleri, detoks videoları var. Ve inanın bana hepsi çok etkili. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Her video, her kür herkes aynı etkiyi yapmayacaktır arkadaşlar. Bazısına bu kür 5-6 kilo verdirirken bazısına belki hiç kilo verdirmeyecek. Bazısına sadece 1 kilo verdirecek. Bu tamamen kişinin metabolizmasıyla alakalı. Kürle hiçbir alakası yok. Bu yüzden sizler kanalın içerisindeki değişik kürleri deneyerek size uygun ve en etkili olacak olanı deneyerek kendiniz vücudunuzu test etmelisiniz. Bunun yanı sıra lütfen bu kürü yaptığınız zaman akşam 8'den sonra hiçbir şey yemeyin. Bunun yanı sıra kanalın içerisindeki egzersiz videolarımdan mutlaka ama mutlaka destek alın arkadaşlar. Hatta ben şöyle köşeye etiket yapacağım. Mutlaka egzersiz videolarını yapmaya çalışın. Bunun yanı sıra da gün içerisinde limon ve yeşil çaylı detoksum var. Onu mutlaka yaparsanız eğer inanın bana bir ayda 10-15 kiloya kadar vereceksiniz. Çünkü o kür tamamen sizin gün içerisinde bu gece sabaha kadar yakacak. O gün içerisinde bütün gün yağlarınızı yakmaya devam edeceği için ciddi derecede yağ yakımı sağlayacaksınız ve güzel bir şekilde kilo vermiş olacaksınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Sesim biraz kötü çıkıyor olabilir çünkü gerçekten 1,5 haftadır çok hastayım. Sesimin kusuruna bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup zili açmayı lütfen unutmayın. Bana desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.